Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Baran, Cihan'ın kendisinden habersiz işler yaptığını anladı. Ve Cihan her ne kadar Dilan'la konuşup bu gerçeği Baran'dan saklamasını isteyecek. Ve ileriki bölümlerde Baran, Cihan'ın konaktan gideceğini öğrendikten sonra deliye dönecek. Ve Cihan'ı kolay kolay bırakmayacak. Fakat en son Dilan'la konuştuktan sonra Cihan'ın bu konuda haklı olduğunu da anlamaya başlayacak. Şimdilik Dilan ile Baran hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çocukların odasını yapıp artık çocuklarının bir an önce doğması için gün sayacak. Çünkü artık Baran Dilan ile hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Ve en son hayallerini kurdukları ne varsa hepsini yavaş yavaş yerine getirmeye başlayacak. Ve Baran şimdilik Cevahir'in yaşadığını bilmese de ileriki bölümlerde bütün gerçekler gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Hatta büyük bir ihtimalle Cevahir Baran'ın sevdiklerine teker teker zarar vermek isteyecek. Ve bu kez Cihan'dan başlayacak. Ve en son yarım bıraktığı işi tamamlamak için harekete geçecek. Ve Baran Cevahir'in yaşadığını öğrendikten sonra artık Fırat'ı da alıp Cevahir'in peşine düşecek. Çünkü böyle giderse Cevahir'in sevdiklerini teker teker elinden alacağını bilecek. Ve bu kez Cevahir'in işini bitirdikten sonra Cevahir'i kendi elleriyle toprağa verecek. Çünkü kendi elleriyle Cevahir'i toprağa vermezse artık içi asla rahat etmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.